Burası bir tarla. Sanıyorum patates ekilmiş daha önce. Senede 2005 Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyoruz. Önümüzdeki ağabeyimiz atla saban sürüyor. Kolay bir iş değil. Kolay gelsin. Kanter içinde kalmışsın dayı. Hoş bulduk, hoş gördük. Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
At senin mi?
Evet.
Tarla kimin?
Sonra başkaları.
Sen bunu atla sürüyorsun.
Evet.
Sebep traktör mü yok? Nedir?
Yok, traktör vardı. Şu an için biz başak yapıyoruz. Bu patates başağını yapıyoruz.
Nedir patates başağı nedir?
Şimdi tarlada kalan bir kısım işte patates gördüğünüz gibi topluyoruz, satıyoruz. Ekmek parasını çıkarmaya çalışıyoruz.
Ha yani tarla sahibi diyor ki kardeş bu tarla senin, ne yaparsan yap.
Evet. Ya, tabii ki topladıktan sonra yani elinde geldikçe bir şey bırakmaz. Ha işi bittikten sonra böyle bırakır gider.
Kaç saattir uğraşıyorsun?
Vallahi sabah saat 5'ten beri uğraşıyoruz işte.
Ne kadar topladın, ne kadar patates aldın?
2 çuval, 3 çuval kadar toplamışız.
Ne kazanacaksın ondan?
Vallahi kazanacağımız 10 milyon, 12 milyon civarında.
Senin kaç çocuk var ya?
9 çuvalım var, ben hanım 11 kişi işte.
Ay maşallah. Her sene çocuk olmuş ya.
Vallahi maşallah aşağı yukarı.
Peki Allah korusun, Allah muhafaza bu ata bir şey olsa, ayağı kırılsa, işte ölse, hastalansa ne yaparsın?
Ne yapacağız? Yapacağımız bu ya. Ölüp gidecek, biz de ağlayacağız bir iki saat. Bitti gitti. Ne olacak yani, bu dünyanın malı dünyada kalacak. Biz de bir gün geçip gideceğiz.
Kolay gelsin dayı.
Teşekkür ederim.
Senin için ekmek hakikaten aslanın midesinde.
Evet.
Ağzında falan değil yani. Allah kolaylık versin. Bir tarla, koca tarlanın ortasında yapayalnız bir ablamız. Soğan tarlası. Ablam kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümlemize nasılsın?
Ha?
Nasılsın?
He?
Nasılsın?
Leyla.
İyi misin?
Vallahi iyi, sağ ol, Allah razı olsun inşallah Rabbi. Ben duymuyor hiç.
Duymuyor musun?
Ha.
Biraz bağıracağız o zaman.
Ha. Sağ ol, ne yapayım, iyi mi?
İyi çok şükür. Ne yapıyorsun burada?
Vallahi iyi, vallahi başak topluyorum. Ben fakirdim, kocam ihtiyardım, ben kiracıydım. Daha büyük geldim, başak topladım. Bir çuval daha patates da topladım. Bir çuval da soğan da böyle topluyorum. Ne yapayım ben?
Eve mi götüreceksin, satacak mısın?
Vallahi eve götüreceğim. Yemin ederim eve götüreceğim. Belki bir komşu gelip 2 kilo ben verip satıyorum ama ben eve götüreceğim. Ben burada satamıyorum.
Peki Allah kolaylık versin.
Vallahi sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Allah sağlık, şifa versin inşallah.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun inşallah.
Beyine de sana da. Cümlemize.
Püsküllü, peştemali püsküllü. Bize harput.
Soğan tarlasında arkadaki ablamız artıkçı. O artan soğanları topluyor, evine götürüp çocuklarına yediriyor. Gerçek soğanlar burada. Efendim kolay gelsin. Nasılsınız? Ne iş yapıyorsunuz burada?
Soğan işi.
Nedir bu iş? Topluyorsunuz, paketliyor musunuz?
Toplayıp paketleyip gönderiyor.
Ne zamandır Adana'dasınız?
2 ay oluyor.
Ne kadar daha kalacaksınız?
En çok 10 gün falan kalırız.
Buradan nereye?
Ankara.
Ankara'da ne iş var?
Aynı soğan işi.
Bunu nasıl topluyorsunuz kardeşim? Çektin, tamam.
Kesin doluyoruz. Iskarta, orta, kelle ayırıyor bir torbaya.
Hı hı.
Sonra dikiyoruz, gönderiyoruz işte.
100 işçi var.
Hepsi Siirtli mi?
Yok, hepsi Siirtli değil. Diyarbakırlı var, Urfalı var, Hakkari'li var. Karışık yani.
Peki nerede kalıyorsunuz burada?
Çadırda kalıyoruz.
Çadır nerede efendim? Göremedik onu.
Burada değil, uzak.
Çadırlar burada değil, uzakta.
Kamyonla sabah geliyorsunuz.
Ha.
Evet.
Kaçta geldiniz buraya?
Saat 6, 6:30 gibi geliyoruz. Değil mi? Evet.
Anca 6-6.
Kaça kadar çalışacaksınız burada?
Akşam 7, 7.30'a kadar.
Peki kolay gelsin.
Sağ olasın.
Seyhan Belediyesi'nin organize ettiği 3 kilometrelik doğa yürüyüşüyle ilgili olarak Bürücek Yaylası'ndayız. Siz nereden geldiniz efendim?
Adana'da.
Bu ne böyle İstanbul'dan gelir gibi duruyorsunuz?
Kalacağız biz kendi imkanlarımızla kalacağız.
Gece burada mısınız?
Buradayız.
Üşümeyeceksiniz mi?
Battaniyemiz de var.
İyi, kolay gelsin. Ay annem. Ah canım benim, ah kuzum.
Yavrum benim.
Kuzum, yavrum diyen dilini
Boşuna diyorum kaşetmemişim, kanım kaynamıyormuş diyorum. Çocuğum Adanalıymış diyorum. Kuzum benim, kuzum benim. Allah devamını dilerim kuzum.
ayıptır söylemesi Yavuzlarlıyız da.
O, bir Adanalıyız oğlum, Adanalıyız, Adanalıyız.
Bu 3 kilometre yürüyeceksiniz mi?
Yürüyecek ne yapak?
Vallahi mı?
<laughs> Mecbur.
Bak yürüyebilecek mi 3 kilometre?
Vallahi yürürüz, ne yapalım?
İyi, hayırlısı bakalım. Kolay gelsin annem.
Sağ ol canım benim.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle kuzum.
Yukarıda görüşürüz.
Görüşürüz yavrum.
Kesin sen 3 kilometreyi bitireceksin ablam.
Zaten gideceğim. Onun için geldim.
He?
Onun için geldim zaten.
Gerçi 300 metre yürümüş yorulmuş bir halim var, onu söyleyeyim.
Yok, yorulmadım. Ben çok yürürüm. Çalışkanımdır, şişmanım ama.
Beraber mi yürüyorsunuz?
Evet, eşimle beraber.
Daha 500 metre oldu biliyorsun.
Evet. Zaret.
Kanter içinde kalmışsın.
Evet, öyledir.
Ne var efendim çantanızda, ağzınızda?
Domates, salatalık, haşlanmış yumurta.
Siz nerede, standı nerede açıyorsunuz? Gelelim. Kavun karpuza dayanamayız biz yani. Sizi de tebrik ediyoruz.
Buyurun gelin, bekleriz.
Genelde köy yerlerinde bu yükleri hanımlar taşırlar.
Evet.
Yok canım, biz taşırız ya biz artık olgunlaştık yani, köy yerinde erken çoktan beri gelmişik yani.
Eskiden mi yenge taşırdı?
Eskiden taşırdı, şimdi artık he. O 20 sene önce taşırdı.
Yok, kıymetini mi anladın yaş geçince?
Evet, evet öyle olur. Evet.
Hadi bakalım. Siz efendim isim neydi?
Kasım Yıldız.
Kasım Bey gibi eşinizin kıymetini anlamak için 20 sene beklemeyin. Yükünüzü hanımınıza değil kendiniz taşıyın. Tebrik ediyoruz Kasım Bey. Size mansiyon ödülü için baskı yapacağım inşallah. Kolay gelsin yenge. Kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Ceketle terlemiyor mu?
Birazcık.
Vallahi ben terledim, çıkartacağım. Gel beraber çıkartalım. Tamam. Canım hatıra olarak sonra başka bir şey versek biz size. Hayatım benim. Sayın Mert. Sayın Mert bırakalım canım size zahmet. Oldu. Dayanamaz hatıra gördüğü zaman. Almışsınız değneği, yürüyorsunuz.
Ne yaparım işte, dayanak olsun diye.
Sağlık için mi? İşte. Daha koşunun 600 kilometresi, 600 metresi bitmemiş. Sapasağlam yaramış sana bu koşu teyzeciğim.
İnşallah çocuğum. Biz bu dağların çocuğuyuz.
Öyle mi?
Evet.
Burada mı büyüdünüz siz? Aslen buralı mısınız?
Yok yok, Kadirliliyiz biz. Baslımız Kadirli.
Yaş kaç teyzem, ayıptır sorması.
65.
Maşallah. Ben yoruldum, seninle eşlik edemiyorum ben sana ya.
Daha açan yorulma ne, şu dağlara çıkak da öyle yorulak.
Öyle mi? Peki sizin gençlik hep dağlarda mı geçti teyzeciğim?
Evet evet.
Ne yaptınız, ne yapıyordunuz dağlarda?
Gezdik, av yaptık. Avcılık, benim babam avcıydı.
Siz de gider miydiniz ava?
Giderdim, babam götürürdü beni.
Ya bu alışıksınız siz bu dağlara, taşlara.
Evet.
Bir yere kadar. Doğru, teyzem haklı, bir yere kadar. Öyle. Sen buraya mı kuracaksın tezgahı?
Öyle buraya da kurabilirim oğlum.
Erken pes etmişsin ama.
Daha pes etmedim, dinleniyorum şimdi.
Öyle mi? Yükün ağır senin de ondan.
Öyle oğlum. Evet, yiyecekler var, yer misiniz?
Yok sağ ol, Allah razı olsun. Biz ikram edelim yukarıda.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Kuzu çevireceğiz inşallah. Ben birazdan kargımı okumu alacağım, geyik avına çıkacağım.
İnşallah yerik. Hı. Hı.
Bulursak çeviririz, beraber yeriz. Allah ne verdiyse.
İnşallah, inşallah oğlum, hadi.
Sen pek sık yürümüyor mu annem? Hemen kesilmişsin böyle.
Yürürüm, her zaman yürürüm de.
E ne ol, hayırdır böyle?
Bu kadar kalabalığın içinde ancak kolay mı?
Sıkıldın mı kalabalıktan?
Yo, sıkılmadım ama şey oluyor. Düşecek oluyorsun, yıkıyorlar gibi oluyor. Yeter gayrı, yeter.
Hadi ya. İyi. Yoksa dağlar kızı Reyhan dedikleri sen misin? Gör de şaş haline. Yorulmuş efendim. Sizin nasıl yorgunluk alameti?
Efendim, çok yoruldum oğlum. Yaşlı olduğumdan çok yoruldum.
Annem vallahi sırtımı alıp götürmek isterim.
Vay sağ ol oğlum, sağ ol. Allah razı olsun.
Ama bizimki de can, bana da yazık teyzem.
Tabii tabii, tabii tabii.
Bana da yazık. Sen belli bir kiloyu muhafaza edeydin bugüne kadar ben seni taşırdım.
Sen beni nasıl götüreceksin bu ağırlıkta?
Sen aşk olsun ya, ne demek.
Götüremem, götüremem oğlum, götüremem.
Götürürüm 3-4 adım sonra beraber kapaklanırız, o olmaz işte, ondan korkuyorum.
Sağ ol oğlum, sağ ol. Sağ ol oğlum, sağ ol. Gene de Allah razı olsun.
Asayı da almışsın.
He.
Doğayı seviyoruz.
Acaba doğa sizi seviyor mu? Hiç düşündünüz mü?
Benim doğaya yaptığımı doğa biliyorsa seviyordur.
Ne yapıyorsunuz efendim doğaya?
Doğayı kirletmiyoruz. Koruyoruz, seviyoruz.
Yalnız bu kameraman geri geri yürüyor. Hocam doğayı seviyorsun da Eyüp'ü sevmiyorsun sen galiba. Az az ikinci vites al ya. Birinci vites al şöyle. Hatta slow motion. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın kardeş? Kaç kilo sırtındaki yük?
14 kilo.
Ahali sağlıklı yaşam için keyfine yürüyor sen. Bir de 15 kilo sırtında.
Zor.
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 Bu tür yürüyüşler olduğunda, davet aldığında ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Haber amaçlı geliyoruz.
Öyle mi? Bak bizim senin meslektaş var burada.
Evet. Kolay gelsin. Anlıyorum onun halini.
<laughs> Bu tür şeyler aldığında, bu tür davetler aldığında eyvah diyor. Habire nöbeti satmaya çalışıyor ama biz onu bırakmıyoruz. Öyle kimi sağlıklı yaşam için yürür, kimi ekmek parasını kazanmak için yürür. Böyle hayatın kuralı bu. Kolay gelsin kardeş.
Teşekkür ederim. Sağ olun size de.
Bak kan çekiyor, kan, kan, kan. Vallahi siz de görmüşsünüzdür. Yürüyüşün yarısı bitti. Ama bu kısmı kolaydı yokuş yukarı olmasına rağmen. Şimdi gerçek yokuş yukarı var. Biz oraya sanıyorum çıkmayı düşünmüyoruz. Değil mi? Ne diyorsun birader? Peki doğa yürüyüşüne çıktınız. Bir organizasyon yapıldı. Yürüyorsunuz. Varsayalım karnınız acıktı. Ne yapacaksınız? Varış yerine de daha çok var mesela. 1 kilometre daha yürüyeceksiniz ki belediyenin standlarına ulaşın. Hiç gerek yok. Benim canım halkım. <laughs> Benim bir tanecik annelerim, ablalarım, teyzelerim. Buyurun. Buyurun. Açık büfe efendim. Siz erken vermişsiniz. Kolay gelsin. Erken vermişsiniz molayı annem.
Çok yorulduk vallahi. Çok uzun, evet.
Farkındayım, farkındayım.
Çok uzun, bayağı yorulduk.
Ayaklarımın altı yanıyor. O kadar, o kadar bir ateş salmışım ki artık.
Çok çok güzel bir organizasyon ama çok yorulduk. Daha da tırmanacağız. En iyisi bir enerji alalım dedik.
Ne yediniz efendim? Az önce yumurta gördük biz.
Yumurta var. <laughs> Dürüm yaptık. Patates haşlamamız var.
Evet.
Domatesimiz var.
Domates.
Peynirimiz var. İşte böyle şeyler, mevsimlik şeyler aldık geldik.
Peki acık acık enerji de alalım lütfen. Efendim Allah düşürmesin. Allah düşürmesin.
Düşecektim, kapıyı aç.
Serum bağlı olan var mı? Yok. Annem yoruldun mu sen?
Yoruldum kuzum, yoruldum. Tansiyonum var, kalp var.
Ah annem benim.
Ya onun için bilmedim ben gelir miydim, burada ne işimiz var?
Ama ne iyi etmiş bak, ambulans gelmiş.
Ya aldı, Allah razı olsun bin kere.
Sağ olsunlar.
Allah bin kere razı olsun.
Genelde yolda kalanları mı topluyoruz üstadım?
Ya yaşlı problemi olanları alıyorum.
Bir doğa yürüyüşüne katıldınız. Yapacağınız iki şey var sevgili seyircilerimiz. Ya inat edeceksiniz, o yürüyüşü bitireceksiniz ya da gelen araçların bir tanesine bineceksiniz. <laughs> Ha, yolda kalanlara ne diyeceksiniz? Efendim kolay gelsin. Verin eşyaları. Hanım hanım mola vermeye benzemiyor bu işler. Madem taşıyamayacaktın niye getirdin bunları, atıyorsun başımıza?
Bilemedik, bilemedik.
Yük arabası yaptım.
Bilemedik, bilemedik.
5'er milyon alıyorum ben.
Hemen vereyim, hemen, hemen.
Varış noktasına yaklaşınca yolda kalmışları görüyoruz. Telefonla dostlarına, arkadaşlarına. Teyzem kolay gelsin. Vallahi teyzem yürüyor. Biz burada utanmadan arabayla gidiyoruz. Bu utanç da yeter bize. Teyzemin yüzüne bakamıyorum vallahi. Gülme dayı sen de ya. Rezil olmuşuz burada. Teyzem o yaşında yürüyor. Biz burada yürüyemeyip arabayla gidiyoruz ya. Evet, yorucu yolculuğumuz devam ediyordu. Bitti sevgili seyircilerimiz. Aman belim, aman aman aman. Bilsem yürürdüm ben ya. İnan içim dışıma çıktı ya. İnsanlar ne güzel yürüyorlar. Biz de yani hay Allah. Şunu alabilir miyiz acaba? Teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi varış yerine geldik ve hiç yorulmadık sevgili seyirciler. İnanın 3 kilometredir yokuş yukarı çıktık ve gördüğünüz gibi hiçbir yorgunluk emaremiz yok. Siz efendim yoruldunuz mu efendim?
Hayır, hayır, hiç hissetmedim.
Öyle mi?
3 kilometre yürüdüm ama hiç farkında değilim.
İyi ki cipe binmemişsiniz. İnanın nasıl yorucu, nasıl yol sarsıyor.
Evet. Ciddi mi?
Anlatamam size. Canım, kasetimizi mi aldın?
Bana teslim etti.
Neyini çekeceğim? Böyle doğa oturuşu olmaz ki. Bunun adı doğa yürüyüşü. Sizin yaptığınız doğa oturuşu.
Sizi biz yoldan aldık abla.
Gördüğünüz gibi enerjik bir şekilde turumuz devam ediyor. Efendim ikincisi düzenlenen şenliğimizde Sayın Belediye Başkanımızla beraber halk koşusunda 3 kilometre yokuş yukarı halk koşusunda birinci gelecek atleti bekliyoruz değil mi Sayın Başkanım? Nedir duygularınız efendim?
Evet. Bugün burada Seyhan Belediyesi ve Orman Bölge Müdürlüğü olarak düzenlemiş olduğumuz ikinci dağ şenliği ve doğa yürüyüşü'nün ikincisini yapıyoruz. Ama bugün bir farklılık yaptık. Dünyadaki bütün gelmiş geçmiş olimpiyat şampiyonu koşucuları da davet ettik. Şu anda işte bu atletlerimizden en büyüğü gelmek üzere şu anda. Biraz sonra onu...
Beni de heyecanlandırdınız. Beni de heyecanlandırdınız. Hay Allah. Acaba Ben Johnson mı gelecek? Yabancı mı yerli mi Sayın Başkanım?
Şimdi olayın esprisi orada ya. Dünyada gelmiş geçmiş Afrika'dan bilmem Amerika'ya kadar bütün atletleri geride bırakarak ya da işte siz tahmin edin ne olacağını, şu anda gelmek üzere kendileri. O kadar büyük bir atlet ki kendisi geliyor. Kendisi gelmek üzere.
Geliyor!
Türkiye'nin en hızlı adamı geliyor.
Evet, evet, evet.
Başkanım.
Ve biz Seyhan Belediyesi olarak
Devam edin Sayın Başkan.
biz
Evet. Bu duygu anlatılmaz, yaşanır sevgili seyircilerimiz. O büyük atlet geliyor. Türkiye'nin en büyük uzun mesafe koşucusu. Kuvvetli alkışlarla şeridi geçmek üzere. Bravo! Bravo! Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tebrik ediyorum. Tebrik. Bu bir dünya rekoru. Sevgili seyircilerimiz, bu bir dünya rekoru. Bir rekor kırıldı Sayın Başkanım şu an.
Bu rekor gerçekten şu anda bu sürpriz koşucumuz, bu büyük atlet, ben çok heyecanlandım. Beni bağışlayın lütfen.
Ay, ben ağlamak istiyorum sevgili seyircilerimiz.
Gerçekten dünya şu anda bütün dünya televizyonları canlı yayında bu anı görüntülemek için yarışıyor birbiriyle ve biz evet ve şimdi.
Ağlamak istiyorum. Türkiye'nin en büyük atletiyle beraberiz. Ve bir rekortmen kendisi. Duygularınızı alalım.
Bir sandalye rica edebilir miyim?
Hoş geldiniz, duygularınızı alalım.
Bir sandalye.
Sandalye tabii, derhal, derhal. Derhal bir su için. Bir su için. Omuzumuza alamayız, omuzumuza yazık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.